Ses yapma. Bak orada bak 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 bakıyor bak. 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 Gördün mü abi böyle bu tilkinin bir türü rakun. Bak orada yuva yapmış kendine, girdi oraya.
İlk defa gördüm ha.
İlk defa gördüm. Bu var ya abi, bunun bak şu çöp kutularının var ya, şu çöp kutularının açılmaması için bunlar ona göre ayarlanmış.
Yani ben adam buradan geliyordu, ben kapatmıştım ha.
Yani normalde gelip onu açıyorlar yani.
Ha. Ha.
Bazı
Go inside! Go inside, baby! Go inside! Go inside! Go get out! Get down! Get down! Get down! Somebody help! Ah! Get down! It's a rabid raccoon! Get down!